Selam. Biliyorsunuz Veo3 ile yapılan videolar gerçekten interneti ele geçirmiş durumda. Herkesin bildiği Bigfoot videoları ya da rahatlatıcı videolar ya da herhangi bir diyalog, haber videoları, vloglar gerçekten interneti ele geçirdi ve çok izleniyor. Ve bazı kişiler de bu video sistemlerini kurarak, kullanarak, bu içerikleri oluşturarak çok fazla para kazanıyor. Birkaç örnekten bahsedeceğim ve bu videoda bu örneklerle birlikte nasıl daha farklı konseptlerde bu içerikleri otomatik olarak oluşturabilirsiniz? Nasıl TikTok'tan para kazanabilirsiniz? TikTok Creator programını nasıl kullanabilirsiniz? Şu anda başladı ve çok fazla para veriyor aslında. Aynı zamanda bu içeriklerden nasıl YouTube Shorts'ta faydalanabilirsiniz? Sizi etkileyecek mi bu yeni güncellemeye ile gelecek olan AI'ya karşı olan YouTube hareketi bu videoları etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda bu sistemin tamamını gösterip örneklerini de göstereceğim. Şimdi ilk önce bakalım bu Bigfoot Vlogs kanalına 1.2 milyon takipçisi oldu. Zaten ne zaman çıktı Veo3 biliyoruz. <laughs> Daha çok yeni. 7.6 milyon like var. Şu izlenmelere bakar mısınız? Gerçekten 213, 150 bin, 500 bin. İnanılmaz. 1.2 milyon.
Not too straight, not too bendy. Like my posture before coffee.
Esprili. Aynı zamanda bu AI ASMR kanalı. Daha önce örneğinde yapmıştık. Kesme. Real or cake, real or AI yorumları da görseniz tatmin edici diyor. Beğeniyor insanlar ve yani AI olmasında bir problem yok aslında. Bakalım bu kanalda 273 bin takipçi, 7.3 milyon like. 7.6 milyon izlenmiş şu video. Bu kanalda hem yapay zeka çözümlerini, işiniz için olan çözümleri, iş fikirlerini konuşuyoruz ama bir yandan pasif gelir elde edebileceğiniz, kendi kanallarınızı kurabileceğiniz, içeriklerden gelir elde edebileceğiniz sistemleri de konuşuyoruz. O yüzden bu eğitimlerin altında birçok ayrı grup var. Şimdi yeni bir eğitime de başladık. Dijital liderlik eğitimi. Orada da mesela kişisel markalaşma üzerine ya da dijital işiniz üzerine bir eğitime başladık. Bu videoların olduğu eğitimi kapsamlı yapay zeka eğitimi altında bulabilirsiniz. Ona katıldığınızda buradaki tüm workflow'ları, bütün örnekleri ve bunları nasıl yapabileceğinizi göreceksiniz. Ayrıca bir sürprizim var. Burada gördüğünüz sistemlerden her katılan, eğitime katılan herkese hangi konsepte videolarını istiyorlarsa onların workflow'larını hazırlayıp o konsepte hazır şekilde onlara veriyoruz. Gördüğünüz gibi bu da <laughs> bu arada gerçekten tatmin edici, arkada durması güzel. Bu kanal aynı şekilde 194 bin ve 2.2 milyon like'ı var. Bu da Veo3.
Bunların hepsini bu videoda göstereceğim nasıl yaptığımı. Çok güzel bu arada. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Evet. İnsanın içini ısıtan videolar. Mesela hemen şuradan içerik fikri gördüğünüz gibi. Acaba bunların hepsini bir araya koyup YouTube'a koysanız, ben de küçük çocuğuma izletsem böyle sessiz zamanlarda. Sadece bu bir soru ama o çocuğum bunları çok sevdi diye bir video atmış. Yani bunlar çoğaldıkça, belirli bir maliyetler ama bunlar çoğaldıkça uzun YouTube videolarına dönüşüp farklı farklı konseptlere de geçebilirler. Gerçekten çok güzel. Bu da Harry Potter vlog. Bunu Harry Potter diye düşündük. Başka bir şey olur. Lord of the Rings olur. Office olur. Herhangi bir şey olur. O an ne popülerse o ne olur. Türk milli takımı, başka bir futbol takımı, Real Madrid, ne popülerse siyasetçiler, devlet başkanları, işte herhangi bir şey, Hollywood ünlüleri, o tarz içerikler yapılabilir. Şimdi bakalım. Mesela.
Year two, here we fucking go! POV. Instead of waiting for GTA 6, you could steal a car for real? Mum's gonna kill me. Alright, fuck one, marry one, kill one out of Moaning Myrtle and Professor McGonagall, or Dobby. Blimey, Harry, what the actual fuck was that? Train wankers. <laughs> Malfoy's mum's a MILF. Ron, don't be a fucking Hufflepuss and do a flip! Just crashed a flying car into a literal murder tree. 10 points to me for surviving, 0 for Ron's driving. Well, that was an event.
Bu genel olarak hikaye ama random hikayeler de yapabilirsiniz.
Heading to Dunstone 2 weeks early to bury all our gear before the Muggles finish building the place.
Yani şuraya atmış, random olarak da hikayeleri atabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim mesela.
Okay, so we are at the Yule Ball, and it's fucking bollocks, no fit for...
Boldalar. <laughs>
Boys are losers. If you can't get it up, try.
Şimdi 154 bin izlenme, 2.6 milyon like yine. Kaç tane video var? O bakayım bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var burada. 6. İnanılmaz gerçekten <laughs> 18 tane video var. Pardon, 16 tane video var. İnanılmaz.
So the Craziest thing just happened.
Bunları yapıyoruz. Şimdi Creator Rewards programa bakalım bir. Yeni bir program bu. Amerika, İngiltere, Almanya, Japonya, Güney Kore, Fransa ve Brezilya şimdilik ama açılacak diğer ülkeler de. Ama buralardan da hesap açabiliyorsunuz. Ya da Fiverr'da buradan hesap alabiliyorsunuz. Önemli olan hemen paylaşıma başlamamak. Bunların hepsini taktiklerini veriyorum eğitimde. Nasıl account'ı ısıtırsınız? Nasıl paylaşımlar yani account'ınız spam'e düşmez, restrict olmaz, paylaşımlar engellenmez. Bu çok önemli. Mail ısıtma gibi burada da account ısıtma var TikTok'ta da. Sadece personal account olması gerekiyor. 18 yaşından büyük. 10.000 takipçi en az, 100.000 takip, 100.000'de video izlenmesi olması gerekiyor. Son 30 günde ki zaten ne kadar olduğunu gördünüz. Bu şekilde. High quality content ve 1 dakikanın üzerinde. O yüzden bu workflow'lar var 1 dakikanın üzerinde. Bu şekilde bütün şeyleri buradan görebilirsiniz. Tamam. Şimdi buradaki sistemimizi göstereyim. Bütün sistemimiz bu. Şunların böyle durduğuna bakmayın. Excel'e koymayacağım için ama Excel'e de otomatik olarak atabiliriz. Sonra da paylaşabiliriz bu videoları. Blotato'daki daha önce bu 9 farklı platformda paylaşma videosunu yapmıştım. Otomatik olarak bunu bağladığınızda Blotato'da sizin için paylaşacaktır. Şimdi örnek videoları göstereceğim ama sistemimiz bu. Aynı sistemle farklı promptlarla farklı içerikler oluşturuyoruz. Birincisi 3 sahnelik bir deneme sistemi. İkincisi Bigfoot. Üçüncüsü Hogwarts, biraz önce gördüğümüz gibi. Dördüncüsü Pikachu'yu da şurada birlikte çalıştırayım. Bu arada video oluşsun. Sistemden Pikachu'nun nasıl çıktığını görelim. Ben de tek tek açıklayacağım nasıl çalıştığını sistemin bu arada. Pikachu burada çalışıyor. Aynı zamanda biraz önceki Cozy kısmı da var. Burada görebilirsiniz sistem çalışmaya başladığında ilk önce elementleri oluşturuyor. Sonra da promptları oluşturuyor. 8 sahneden oluşacak ki bir dakikanın üzerine çıkalım. Tamam. Şimdi ben örnek videoları göstereyim. Bu arkada oluşacak çünkü buraya atacağız. Sonra burada 10 dakikalık bir bekleme süremiz var. Garanti olsun diye her video için 10 dakika bekliyoruz videonun geri kalanını almadan önce. Ben de hangi platformları kullanıyoruz? Neye mal oluyor? Nasıl örnekler var? Onları göstereyim.
Let's roll. Literally AND with tempura. Does anyone here actually speak whale? Or did I just order anchovy ice cream? You'll love the seaweed wrap, Karen. It's free range.
This is for science and style, people. Trust me, folks, I'm the Beyonce of the bush.
Tabii arada farklı <laughs> şeyler de çıkıyor ama sahneleri değiştirebiliriz. Ama sonuçta mantığı anladınız. Promptlar nasıl yazılıyor onu da anladınız. Mesela tam olarak biraz önce gördüğümüz videolar aslında. Tatmin edici bir yanı var gerçekten. Bu da mesela Hogwarts.
Blimey, I think it fancies Professor McGonagall now.
Honestly, what could possibly go wrong? Oh, no, watch out!
If anyone asks, these cauldron cakes just appeared. It's definitely just a normal wand, right? Right. Right.
If I blink, I'll lose an entire chapter.
Okay, I call this one the almost banned at Hogwarts spin.
Çok güzel. Hakikaten çok güzel.
Yeah, that's a brilliant idea, Ron. Nothing could possibly go wrong.
Trust me, only one of these will dye your hair green. Probably. <laughs>
Bu şekilde gördüğünüz gibi Hogwarts içerikleri de oluşuyor. Şimdi Pikachu yapıyoruz. <laughs> Pikachu Life'ı da göreceğiz nasıl olduğunu. Dediğim gibi bu sistemler çok güçlü ve bu sistemleri daha şu anda random mesela içerik çıkartıp size gösterebilmek adına bu şekilde promptlarını çıkardım ama bir hikaye bazında alıp biraz önceki kanalda gördüğünüz gibi mesela Harry Potter'da baloya katılıyorlar. Balonun hikayesinin olacağı şekilde alıp o şekilde değiştirebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ve hangi nişte talebiniz varsa herkes için eğitime katıldığınızda o nişi göstereceğim. Bu şekilde eğitime digitalacademy.com.tr'ye gelebilirsiniz bu arada.
Burada görebilirsiniz kapsamlı yapay zeka eğitimi, Dijital Liderlik Akademisi. Burada kişisel marka ve dijital markalar üzerine eğitimimiz. Kurumlar özel eğitimler vesaire var. Burada bu workflow'u kanaldaki YouTube otomasyonunun içerisinde olduğu workflow kapsamlı yapay zeka eğitimi. Detaylı bilgi dediğinde zaten burada içindeki No-Code Startup, YouTube otomasyonu, AI fotoğraf ve video, AI Agents ve AI ajansı, dijital pazarlama ve lead generation, sesli AI agentlar, bunların hepsini görebiliyorsun. Buraya katıldığında paneline geleceksin. Burada da aynı şekilde üye olup, ücretsiz üye olup şuradan workflow'lara ulaşabilirsin. 2000 tane workflow var. Hepsini alıp kullanabilirsin. Ayrıca kendi kanalda yaptığım workflow'ları eğitimlerde paylaşıyorum. Bunlar ücretsiz workflow'lar, GitHub'dan community workflow'ları. Burada mevcut eğitimlerine geldiğinde, mesela Temmuz eğitimine geldiğinde burada başlangıç seviyesi, mesela başlangıç seviyesi videoları, sıfırdan yapay zeka eğitimi, yapay zekanın temelleri, başlangıç seviyesinde n8n'in temelleri var. 90 günde agency programı vesaire hepsini görebiliyorsun. Burada YouTube otomasyonuna geldiğinde burada herhangi bir videoya tıkladığında burada otomasyonu indirip hazır şekilde kullanabiliyorsun. Aynı zamanda buradan benimle sohbet edip direkt soru sorabiliyorsun. Aynı zamanda Telegram gruplarımızda da otomatik olarak sorularını iletebiliyorsun. Katıldığında sana özel bu workflow'u, tam bu videoda bahsettiğim workflow'u hazır şekilde vereceğim. Hangi nişe yapmak istiyorsan, amacın neyse onu söyleyeceksin. Bir gün içerisinde sana workflow verilecek ve sen direkt olarak videolarını oluşturmaya başlayabileceksin. Bunun dışında YouTube'da, TikTok'ta, Creator programında nasıl başarılı olabileceğini, nasıl kanalını para kazanmasını açıp para kazanmaya başlayabileceğini de birlikte ilerletiyor olacağız. Ben de aynı şekilde her hafta görev koyuyorum. Haftalık görevler atıyorum her grup için ve birlikte, herkesle birlikte interaktif şekilde yaparak ilerliyoruz. O yüzden eğer bu amacın pasif gelir elde etmekse amacın YouTube otomasyonuysa ya da işte bu şekilde AI sistemlerinden para kazanmak istiyorsan ki az paralar değil, 3000-4000 dolarlara çok rahat geliyorsun. Bunlar da pasif gelir ama gerçekten pasif gelir olarak çok yüksek rakamlar, güzel rakamlar. Aramıza seni de bekliyoruz. Hala videomuz yapılıyor bu arada, görebilirsin. Birazdan bitecek. Bittiğinde sonucu birlikte göreceğiz. Bu sistemlerin hepsini dediğim gibi paylaşacağım. Ben bu arada sistemi anlatayım. Bir tane Elements AI Agent'ımız var. Bu 8 tane sahne üretmek üzerine bir promptu var. Promptunu böyle görebilirsin, sistem prompt.
Burada elementleri nasıl yapıldığını, JSON'ı nasıl bölmesi gerektiğini, kaç kelime olduğunu bu şekilde görebilirsin. Outfitler, aktiviteler, environment, çevrenin nasıl olduğu, bunların hepsini bu agent'ımız kullanıyor. Sonrasında burada elementleri ayırıyoruz. Hepsi birlikte çıktığı için buradan çıktı olarak. Sadece elementleri alıyoruz. Ve buraya prompt agent'ımıza geliyoruz. Hepsi için 8 sahne içinde farklı farklı promptlar oluşturuyor. 8 tane output'umuz var gördüğün gibi. Burada da çok detaylı şekilde elementleri vererek elementlerimiz outfit, activity, environment, emotion, voiceover. Bir sürü elementimiz var. Bunların hepsini tek tek bir önceki agent'ımız yapıyor. Sonra promptları başka bir agent yapıyor. Hepsini tek bir agent'a yüklersek çok fazla işlem olacağı için doğru sonuç vermeyebilir, hata alabilirsin ya da basit ve yetersiz işlem, yetersiz sonuç, yetersiz promptlar çıkar. Bu da boşu boşuna Veo3 kredilerini harcayıp para harcamana sebep olur. O yüzden bu şekilde bir yaklaşım her zaman daha mantıklı. İş komplike ise işi böl. Mantık bu şekilde. Parça parça yaptır. Unutma, bunlar senin çalışanların. Bu senin çevre ve karakter tasarlayan, işte hikayenin sınırlarını çizen yazarın. Bu da video oluşturmak için prompt oluşturan prompt mühendisi. Böyle bakman gerekiyor. Bunlar senin çalışanların. Sen onları bu verdiğin komutlarla eğitiyorsun. Burada da senin komutun. Çok uzun bir <laughs> eğitime gerek duymuyorlar. Sonrasında buradan çıktılarımızı aldıktan sonra Veo'ya videoyu oluşturması için yolluyoruz. Bu şekilde promptumuz. Şöyle görebilirsin. 3D Cartoon Pikachu wearing a fluffy bear hoodie. Bubble tea <laughs> çok tatlı bir video olacak. Kafede hoodie giyen bir Pikachu'muz var. Bubble tea içiyormuş. Tamam. Ve bunu nereye yolluyoruz? Kai API. Şimdi Veo 3'e buradan bağlanmak oldukça kolay ve ucuz. Veo 3'ün Fast version'ını kullanıyoruz. Fast daha ucuz. Burada fiyatlandırmayı görebilirsin mesela. Fal AI'da Veo 3 Audio ile 0.75. Replicate'de 0.75. 6 dolar tutuyor 8 saniyelik bir video. Pollo'da 6 dolar tutuyor 8 saniyelik bir video. Burada ne kadar tutuyor peki? 8 saniyelik video 0.40 dolar tutuyor. Evet. Çünkü Veo 3 Fast'i kullanıyoruz. Yine aynı şekilde Veo 3'ün özelliklerine sahip ses üretiliyor, konuşma üretiliyor ama çok daha ucuza geliyor. Bunu da alabildiğimiz kısıtlı yerler var. O yüzden Kai AI'yı kullanıyoruz.
Şu şekilde fast videoda 0.40'a, quality yapsam bile 2 dolara geliyor. Yani 6 dolar nerede, 2 dolar nerede? Video üretim başına maliyetlerimiz çok düşüyor. Önemli olan güzel promptla, güzel sistemle bu videoyu çıkartın. Sonrası kolay. Sistem önemli dediğim gibi. Sistemde workflow'umuz zaten. Şu anda da Pikachu olmak üzere çalışıyor. Şimdi buraya gelip buraya bağlandığınızda burada görebilirsin bu arada. Kaya AI'da saniyesi 0.05'e geliyor. Quality 0.25'e geliyor ama Replicate'de 0.75, Fal AI'da 0.75, burada 0.79. Yani bu Kaya AI'yi kullanmak oldukça mantıklı. Kullanması da kolay. Giriş yaptıktan sonra sadece 5 dolarlık 80 veriyor. 80 kredi de aslında sadece 8 saniyelik video üretiyor bu arada. Siz 5 dolarlık bir yükleme yapsanız yeterli. Bu şekilde görebilirsiniz. API key'e geldik. Buradan Create API diyeceksiniz, alacaksınız. Sonrasında burada hazır zaten workflow burada olacak. Hazır şekilde vereceğim. Buraya yukarıya authorization yazacak. Buraya boşluğa da bearer boşluk. Buraya API key'inizi yapıştıracaksınız. Bitti gitti. Bu kadar basit. Kapattım. Çünkü zaten benimki save'lenmiş durumda kullanıyorum. Burada da videoyu alıyoruz. 10 dakika bekledikten sonra sonuçları alıyoruz. Burada sahne sonuçları görebilirsin. Sonra bunları birleştireceğiz. 8 tane 8 saniyelik sahne geliyor. <laughs> Ha, çok tatlı olmuş. Bayıldım. Çok tatlı olmuş. Tamam. 8 tane 8 saniyelik sahne geliyor. Bundan sonra ne yapıyoruz? Grupluyoruz. Sonra da FFmpeg kullanacağız. FFmpeg daha önceki videolarda da söyledim ama JSON to video ya da Creatomate kullandığımızda aylık çok pahalı giderler oluyor. 50 dolar, 60 dolar gibi giderler bu videoları birleştirmek, template oluşturmak için. FFmpeg çok çok ucuz ve Fal AI bu FFmpeg modelini barındırıyor. Sizin custom server kurmanıza gerek kalmadan video başına 0.02 centlik bir birleştirme ücretiyle bunların hepsini render'ını alabiliyorsunuz birleştirip. Eğer template yapmak istiyorsanız, araya efekt koymak istiyorsanız, yazı yazmak istiyorsanız bunların hepsi FFmpeg ile yapılabiliyor. Bununla ilgili çok detaylı dersler yapacağım. Nasıl caption atarsınız, video editlersiniz, FFmpeg ile neler yapılabilir. Ama burada basitçe Fal AI'ye bağlanıyoruz. Fal AI'dan FFmpeg'de şu template'imiz bu şekilde birleştiriyoruz videolarımızı. Sonra yine bir bekleme notumuz var. Sonra da son çıktıyı alacağız ve indireceğiz. Bunu kaydetmeyeceğiz buraya. Bunu kaydetmeyeceğiz workflow'a. Çünkü bunları kendim indireceğim, paylaşmıyorum henüz. Ama bunları da hazırladıktan sonra otomatik olarak Excel'e kaydedip Excel'den otomatik paylaşabilirsin. Onun için de videoyu dediğim gibi bıraktım. İzleyebilirsin.
Merak ediyorum Pikachu videosu nasıl oldu diye. Katıldığında aramıza. Söyle hangi nişte işlem yapmak istiyorsun. Senin için bu promptları hazırlayacağım. Gördüğün gibi şu promptları hazırlayacağım. Ve bunu hazırlayacağım. Sonrasında da sana hazır şekilde workflow vereceğim. Sen biraz önce yaptığım gibi buraya sadece API key'ini gireceksin. Bu arada tık bir tuşla yükleyebiliyorsun bu sistemi. Buraya da API key'ini gireceksin. Bitti gitti. Dediğim gibi video başına maliyetimiz şu anda bizim 8 saniyesi 0.40 cent. Bu şekilde düşünebilirsin. Yani video başına 3.2 dolara geliyor. 6 dolar nerede? 3.2 dolar nerede geldi? Şimdi bakıyoruz. Buradaki 3 dakika bekleme süremiz var. Heh, bu da geldi. Burada hata verecekti zaten. Ama videoyu izleyelim. <laughs> Bence çok tatlı olmuş. Evet. Pikachu çok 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 güzel oldu. Ya. <laughs> Bu şekilde aklınıza ne geliyorsa, dediğim gibi ne geliyorsa yapılabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok <laughs> zevk alıyorum bu videoları. Kendim yaparken bunları görmekten de zevk alıyorum. İnsanların neden izlemek istediğini anlamak çok da zor değil. Mutlu ediyor. Mutlu eden şeyler de izleniyor. <laughs> Yani öyle bir çağda yaşıyoruz ki her şey çok hızlı geçiyor ve her şey biraz daha kötüye gidiyor. Her gün maalesef dünya enteresan bir yer haline geldi. Ama bu içimizi ısıtan içerikler, güldüren içerikler çok değerli. O yüzden YouTube güncellemesi de gelse, herhangi bir şey de olsa bu videolar izlenecek. YouTube'dan etkilenmeyecek YouTube güncellemesinden bu videolar. Çünkü bu videolar orijinal. YouTube diyor ki orijinal olmayan, birbirinin kopyası olan aynı içerikleri paylaşımına para kazanmayı kapatacağım. Bunlar orijinal. Her seferinde farklı içerik çıkıyor. Çünkü her seferinde yeni bir prompt yazılıyor. Müziğin bitmemesi gibi. Burada da olasılıklar sınırsız. Halbuki belirli sayıda nota var ama bitmiyor. Burada da aynı konseptler olsa da sonsuz içerik fikri var ve hepsi orijinal. Önemli olan kopyalamayıp Orijinal içeriği üretmek. Bu workflow da tam olarak bunun için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basın. Ben de anlayayım ki daha çok bu şekilde video paylaşayım. Yorumlara da fikirlerinizi ve ne tarz videolar yapmak isterdiniz onları da paylaşabilirsiniz. Çok haber videosu görüyorum, birçok video görüyorum. Sizinkileri de merak ediyorum ne yapmak istediğinizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.